Evet arkadaşlar. En büyük mezar grup topluluğuna geldim. Bakın çok büyük bir mezar başlığı var. Zannedersem herhalde başları ya komutan ya da büyük bir cengaverlik yapmış bir askerimizden bir tanesi. Şöyle mezar taşının için, evet. Gördüğünüz gibi. Evet, tarihi yaşıyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Hepsini yan yana gömmüşler. Ya akraba ya aynı müfrezeden beraber ya aile. Şöyle bir mezar taşları oluşmakta. Evet. Kim yatıyormuş? Kadı Zeynettin Salih'in oğlu Sedüddin Sedid Efendi'nin oğlu Başkadı Zeynettin Ahmet'in lahtidir. Evet. Şöyle geçelim. Genellikle mezra taşlarının batı kısmında yer alan etrafı düz ya da farklı geometrik örgülerle sınırlandırılmış olup mihrap nişini oluşturan silmelerin altı ve yanlarda düz, yukarıda ise kaş, sivri ve yuvarlak geometrik. Mezar taşlarındaki anlamı cennete açılan kapı olarak bilinmektedir diyor. Şunlar da şöyle.